Değerli basın mensupları, bizler milli görüşün imanlı gençleri, Erbakan Hoca'nın izinde yürüyen Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları olarak zalimin karşısında susmanın dilsiz şeytanlık olduğunu bilenlerdeniz. Sadece dua ile yetinmeyip gerekirse canımızla, kanımızla bu zulmün karşısında durmaya ant içmişiz. yedi Ekim'den bu yana Gazze'de yaşananlar bir savaş değil, bir vahşet değil, doğrudan soykırımın adıdır. Kadınların, çocukların, yaşlıların üzerine yağan bombalar, yıkılan hastaneler, hedef alınan ambulanslar ve gü- güçlerin utanç verici suskunluğu insanlık tarihine kara bir leke olarak kazınmıştır. Ancak bilinmelidir ki bu ümmet sahipsiz değildir. Gazze için sadece dua etmeyeceğiz. Gerekirse can vereceğiz. Bugün burada bu milletin bağrından çıkan tertemiz bir gençlik olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde gönüllü olarak Gazze'ye gitmek için dilekçelerimizi teslim ediyoruz. Bu dilekçe sadece bir kağıt parçası değil, zalime karşı haykırılan iman beyanıdır. Bu dilekçe katil İsrail'e karşı Türk gençliğin tokatıdır. Bu dilekçe ırkçı Siyonizmin oyunlarını başına yıkacak bir duruştur. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan'ın sözleriyle ifade ediyoruz ki İsrail terörün bizzat kendisidir. Bütün dünyada zulmün, işgalin, gözyaşın temsilcisidir. Bu söz bizim milli duruşumuzun pusulasıdır. Bu söz susanlara tokat, mazlumlara umut, zulme meydan okumadır. Bugün buradan hem kamuoyuna hem de tüm dünya halklarına sesleniyoruz. Türk gençliğin vicdanı hala dimdik ayaktadır. Gazze, Kudüs, Filistin yalnız değildir. Bu necip milletin evlatları yalnızca dua etmeyecek, icabında göğüs göğüse muharebe edecektir. Bu basın açıklamamızla birlikte Türkiye genelindeki tüm askerlik şubelerinde dilekçelerimizi teslim ediyor. Milletin yüreğinde yanan Gazze yangınına su değil iman ateşi taşıyoruz. Değerli katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz.